Merhaba canlarım, umarım iyisinizdir. Şimdi bir soralım bakalım aklınızdaki kişiye. Diyelim ki beni düşünüyor musun, beni özlüyor musun? Haydi bakalım. Videomu sadece etkileşimde bulunan kişilere niyetle açıyorum. Takip edebilirsiniz, beğenebilirsiniz. Şimdi burada baktığımız zaman özlem kartı çok net bir şekilde geldi arkadaşlar. Kupa ikilisi bakın. Ve diyor ki ben sana olan duygularımı hep mantığımla bastırmaya çalıştım. Yani bu ilişkide ben çok mantık çalıştırdım. Bu onun çok elinde olan bir şey değil. Çünkü bütün hayatını zaten duygularıyla değil mantığıyla yönetmeye çalışan, mantığıyla karar veren ve o yolda ilerleyen birisi olarak gözüküyor. Benim sana duygularım çok yoğun ama sürekli bu ilişki içinde kendi kendime engel koydum. Ve diyor. Ve burada şöyle bir durum var. Yani bu bitiş size şöyle bir hayal kırıklığı yaşatmış arkadaşlar. Şimdi bazı ilişkilerde bazı kişiler vardır. Onların böyle nasıl desem işte rahat durmamaları ya da bir iş karıştırmaları çok yüksek potansiyeldedir ve hani siz böyle bir şey bile yaşasanız dersiniz ki yani zaten bekliyordum gibi bir şey dersiniz. Ama burada bu kişiyle beklenmedik bir hayal kırıklığı gözüküyor. Ya çok güvendiğiniz biriydi ya böyle hani çok asla asla dediğiniz durumlar başınıza geldi. Bilmiyorum ama burada beklenmedik bir hayal kırıklığı var. Bu illa bir aldatma vesaire olmak zorunda değil. Belki sizi böyle bu ilişkiye çok güvenirken, ona çok güvenirken yarı yolda bıraktı. O da olabilir. Ama burada bu kişi size hiç beklemediğiniz bir şey yaşatmış. Ve bundan dolayı da diyor ki ben sana karşı duygularım çok yoğun ve içimde şu anda çok derin bir... Merhaba canlarım, umarım iyisinizdir. Şimdi bir soralım bakalım. Aklınızdaki kişi sizinle bir iletişim kuracak mı? Direkt iletişim enerjisine bakacağım. Ve bu iletişim enerjisi olduğu takdirde nasıl bir iletişim olacak? <clears throat> Aranızda nasıl bir diyalog geçecek? Ne amaçla arayacak sizi? Bir barışma gerçekleşecek mi? Burada şu anda kendisini çok sıkışmış bir enerji içerisinde hissediyor. Ve çevre faktörlerden dolayı da kafası çok karışık bir durumda. Yani odak noktası aslında kalben sizsiniz. Ama enerjisel olarak o kadar böyle çevreyle alakalı ki işte şey olabilir, arkadaş ortamıyla çok vakit geçiriyor olabilir. İşte işleri çok yoğun olabilir, sürekli işle.